Evet, bugün oldukça sarsıcı bir konuyu ele alıyoruz. Bir finans analistinin acil bir uyarısı var. Küresel bir finansal krizin tam eşiğindeyiz diyor. Peki bu iddiayı neye dayandırıyor? Gelin arkasındaki nedenlere birlikte bakalım. Analist lafı hiç dolandırmıyor, durumu aynen böyle özetliyor. Yani diyor ki kriz geliyor falan değil, çoktan başladı bile. İşler karışık. Peki bu yangını ne başlattı? Analiste göre her şey tek bir olayla başladı ve bu olay gerçekten şok edici. A B D darphanesi gümüş sikke fiyatlarına bir gecede tam yüzde doksan ikilik bir zam yapıyor. Evet, yanlış duymadınız, yüzde doksan iki. Şimdi bu yüzde doksan ikilik artışa ilk bakışta e ne var bunda, piyasada olur böyle şeyler diyebilirsiniz. Ama analiste göre bu basit bir dalgalanma falan değil. Bu çok daha derin, çok daha büyük bir sorunun sadece ilk sinyali. Peki neymiş bu sorun? İşte bu noktada meşhur benzetmeyi kullanıyor. Buzdağının sadece görünen kısmı. Asıl tehlike diyor, suyun altında gizli ve o tehlikeli bölge de fiziki gümüş piyasası. Peki suyun altında, yani o gizli tehlike bölgesinde tam olarak ne oluyor? Analize göre durum şu. Bankalar aslında ellerinde olmayan, var olmayan gümüşü kağıt üzerinde satmış durumdalar. COMEX'in fiziki gümüş stoğu neredeyse sıfırlanmış. Düşünün, dünyada önümüzdeki dört buçuk yılda üretilecek gümüş şimdiden kağıt üstünde satılmış. Bu ne demek? Ciddi bir fiziksel gümüş kıtlığı var demek. İşte bu durum hepimizi ilgilendiren çok temel bir soruyu gündeme getiriyor. Bankada veya yatırım hesabınızda duran varlıklara gerçekten sahip misiniz yoksa sadece bir vaade mi sahipsiniz? Analist tam da bu noktada fiziksel ve kağıt varlıklar arasındaki o kritik farkın altını çiziyor. Bakın, olay şu. Bir kilo altını kasanızda tutmakla bankanızın size bizde bir kilo altının var dediği bir hesap cüzdanına sahip olmak aynı şey değil. Birincisi doğrudan sizin, kimseye bağlı değil. İkincisi ise sadece bir bankanın size verdiği bir söz, bir vaat. Yani arada bir aracı var ve o aracı iflas ederse o sözde uçar gider. Ve bu kağıt varlıkların, yani bankaların verdiği sözlerin en büyük riski de işte bu terimde gizli. Force majeure, yani mücbir sebep. Kulağa teknik gelebilir ama anlamı çok basit. Olağanüstü bir durumda, mesela büyük bir krizde bankalar kusura bakmayın sözleşmeyi yerine getiremiyoruz diyebilir ve sorumluluktan kurtulabilirler. Şimdi bunu bir senaryoyla anlatalım. Diyelim ki kağıt üzerinde gümüş aldınız ve fiyatlar tavan yaptı, üçe beşe katladı. Tam zengin oldum derken bankanız size diyor ki pardon, bir mücbir sebep durumu var. Sana fiziksel gümüş veremiyoruz. Onun yerine paranı o anki fiyattan nakit olarak verelim ve hesabı kapatalım. Ne oldu? Sizin o devasa potansiyel karınız bir anda buhar oldu. Oyunun dışına itildiniz. Peki tüm bu finansal sistemdeki kırılganlık yetmezmiş gibi bir de üstüne ne ekleniyor dersiniz? Tabii ki jeopolitik gerilimler. Analiste göre zaten pamuk ipliğine bağlı olan bu sistem dünyadaki çatışmalar yüzünden iyice tehlikeli bir hal alıyor.
Ve tablo gerçekten de endişe verici. Bir yanda A B D ile Avrupa arasında patlak veren ticaret savaşları, yüzde yirmi beşlere varan gümrük vergisi tehditleri, diğer yanda NATO gibi köklü ittifakların Grönland gibi meseleler yüzünden çatırdaması. Hatta iş o noktaya varmış ki A B D yönetimiyle bankacılar arasında ekonomi politikaları üzerine açık bir savaş yaşanıyor. Bütün bu parçaları birleştirdiğinizde ortaya çıkan resim hiç de iç açıcı değil. Ve bütün bu kaosun arkasındaki ana motor ne? İşte bu devasa rakam otuz sekiz trilyon dolar. Bu A B D federal hükümetinin borcu. Analist bu borcun artık sürdürülemez bir noktaya geldiğini ve hükümetleri gittikçe daha riskli, daha umutsuz jeopolitik hamleler yapmaya ittiğini söylüyor. Peki, böyle bir ortamda, her şeyin bu kadar belirsiz olduğu bir dünyada ne yapmalı? Paramızı nereye koymalıyız? İşte analist tam bu noktada dikkatimizi tarihsel verilere, özellikle de fiziki altına çeviriyor. Bakın şu grafiğe, gerçekten her şeyi anlatıyor. Son beş yıllık performansa baktığımızda fiziki altının getirisi inanılmaz. yüzde bin üç yüz yirmi dokuz. En iyi performans gösteren hisse senedi fonuyla neredeyse başa baş gidiyor ve Amerikan dolarını ise fersah fersah geride bırakmış durumda. Tabloya biraz daha yakından bakalım. Evet, beş yıllıkta en iyi hisse fonu bir tık önde görünüyor yüzde bin dört yüzde. Ama üç yıllık periyoda baktığımızda yüzde üç yüz kırk beşlik getiriyle fiziki altın ipi göğüslüyor. Üstelik kaynak fiziksel varlık olduğu için bazı vergi avantajları olabileceğinin de altını çiziyor. Bu da onu daha da cazip kılıyor. Tamam, veriler ortada ama analistin asıl varmak istediği nokta sadece altın alın demek değil. Mesele daha derin. Mesele böyle öngörülemez, kaotik bir piyasada yatırımcı olarak nasıl bir zihin yapısına sahip olmamız gerektiği. Soru şu, etrafı korku ve panik sarmışken biz nasıl olur da soğukkanlılıkla mantıklı bir karar verebiliriz? İşte analistin cevabı biraz şaşırtıcı. Belki de diyor asıl sorun mantıklı olmaya çalışmamızdır. Belki de piyasanın kendisi mantıklı bir yer değildir. Bu fikrini açıklamak için de Einstein'a atfedilen çok meşhur bir hikaye anlatıyor. Hikaye bir soruyla başlıyor. İki adam bir bacayı temizler, biri temiz, diğeri kirli bir yüzle dışarı çıkar. Hangisi yüzünü yıkar? Şimdi çoğumuzun içinden geçen cevap ne? E tabii ki yüzü kirli olan yıkar. Ama cevap bu değil. Yüzünü yıkayan yüzü temiz olandır. Neden? Çünkü yüzü temiz olan adam karşısındaki kirli yüzlü adama bakar ve kendi yüzünün de kirli olduğunu zanneder. Diğeri ise temiz yüzlü birini gördüğü için kendinin de temiz olduğunu düşünür. Ve işin asıl ilginç yanı ne biliyor musunuz? Sorunun temeli bile hatalı. İki adam aynı anda tek bir bacayı temizleyemez ki. İşte analistin varmak istediği son nokta tam olarak bu. Piyasalar, diyor, mantıkla değil, tamamen duygu ve algıyla hareket eder. İnsanlar rasyonel kararlar almazlar, sadece diğer insanların ne yaptığına bakıp onları taklit ederler. Dolayısıyla bu kriz ortamında hayatta kalmak istiyorsanız ekonomik verilerden çok insan psikolojisini, korkuyu ve açgözlülüğü anlamanız gerekiyor. Çünkü oyunun kuralları mantıkla yazılmamış.